Eczanede ilaç aldık. Sonra gittik onu açtık ama içinden far çıktı böyle göze sürülen.
Evet.
Sonra açtık bir koklayalım dedik. Sonra pencere açık kalmış. Pencereden mahalleye daldı kokusu. Sonra bizim eve toplanıp bağırdılar far mis gibi kokuyor diye.
Allah Allah. Böyle mi oldu hikaye? <laughs> Güzel.
Evet.
Evet Turan, mikrofon sende. Bir sonraki kelime.
Şimdi biz gözlük alacaktık.
Ha, petrol station'ı atladın değil mi? Çünkü neden? Petrol zaten benzin, station istasyon diyor. Buna bir akıllı selfie yapmadık. Turan direkt bir sonraki cümlemize, düzeltiyorum, bir sonraki kelimemize geçti. Evet Turan. Optician.
Şimdi biz